Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz sayı kümeleri. Sayı kümeleri dediğimiz şey nedir? Sayı kümeleri rakam, sayı, sayma sayıları, doğal sayılar, tam sayılar, rasyonel sayılar, irrasyonel sayılar, gerçel sayılar, karmaşık sayılardan oluşur. Her sene bir soru geliyor. Garanti bir soru geliyor sayı kümelerinden. Ama arkadaşlar sayı kümeleri dediğimiz olay, konu <clears throat> çok basit bir soru gelmez. Çok zor bir soru da gelmiyor. Sayı kümeleri aslında orta düzeyde bir soru geliyor. Peki biz bunları nasıl bileceğiz? Yahut da şöyle söyleyeyim. Sayı kümelerinden en kolay sorulan soru TYT'den 2021 en zor sınavdan sonraki süreçlerde sorulan en basit sayı kümesi sorusu 2024 TYT sorusuydu arkadaşlar. TYT sayı kümeleri sorusuydu. Sorumuz hatta şöyle bir şeydi. Aşağıdakilerin hangisi rasyonel sayı olmayan bir gerçel sayıdır diyordu. Bize 5 şıkkımızı veriyordu. A şıkkında bölülü bir ifade vardı. B şıkkında negatif bir ifade vardı. C şıkkında köklü bir ifade vardı. D şıkkında 3. dereceden köklü bir ifade vardı. E şıkkında ise karmaşık sayı vardı. Videoyu izledikten sonra 2024 TYT sorusunu çözebilirsiniz. Ayrıca tekrardan 2024'ün TYT çözümleri kanalımıza yüklenecek ilerleyen zamanlarda. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Rakam. Rakam dediğimiz ne arkadaşlar? Rakam sıfırdan başlar hocam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9'dan oluşur rakam dediğimiz sayılar. Sayı. Sayı ne hocam? Sayı herhangi bir sayı olabilir arkadaşlar. 11 olabilir, 15 olabilir, eksi 22 olabilir, eksi 18 olabilir. Aklınıza gelebilecek tüm sayılar olabilir. Bölülü ifadeler hariç ama. Bölülü ifadeler herhangi bir sayı olasılığına girmez. Sayma sayıları. Çevremize baktığımız zaman kaç ağaç var diye sorduğumuz soruların cevabıdır sayma sayıları. Yahut da kaç tane insan var, çevremizde kaç kişi var dediğimiz zaman aldığımız cevaplar sayma sayılarıdır. Birden başlayarak 2, 3, 4, 5 diye arkadaşlar artı sonsuza kadar gider sayma sayıları. Doğal sayılar en çok karıştırılan bir kısımdır. Doğal sayıların tam sayılardan farkı sıfırın olmasıdır. Sıfırdan başlayarak 1, 2, 3, 4 ve artı sonsuza kadar gidebilen sayılardır doğal sayılar. Tam sayılar ise Negatif sonsuzdan gelerek eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3 ve artı sonsuza kadar gidebilir arkadaşlar tam sayılar. Rasyonel sayılar dediğimiz ifadeler bölülü ifadeler arkadaşlar. Bölülü bir ifade gördüğünüz zaman direktmen rasyonel sayı diyebilirsiniz. Bunlar nelerdir? Eksi 2 bölü 3, eksi 1 bölü 2, 1 bölü 2, 2 bölü 3, 7 bölü 9, 3 bölü 14 gibi ifadeler rasyonel sayılardır. Hocam irrasyonel sayılar nelerdir? İrrasyonel sayılar kök dışına çıkamayan sayılar, virgüllü sayılar, pi gibi sayılar, kök 3 gibi sayılar, e gibi, ln logaritmada göreceksiniz ya da biz anlatacağız. E gibi sayılar. Aslında biliyoruz, yaklaşık değerlerini biliyoruz ama tam değerlerini bilemiyoruz arkadaşlar. Bu yüzden bu sayılara irrasyonel sayılar demişiz. Gerçel sayılar. Gerçel sayılar dediğimiz olay rakamdan başlayarak sayı, sayma sayıları, doğal sayılar, tam sayılar, rasyonel sayılar, irrasyonel sayıları dahil ederek tüm sayılar aslında gerçel sayıdır. Gerçel sayılar dediğimiz zaman alayı gerçel sayılar içerisinde vardır diyebiliriz. <clears throat> Karmaşık sayılara geçtiğim zaman karmaşık sayılar i'li ifadeler arkadaşlar. A artı B. Aklımızda kalması açısından karmaşık sayılar A, AB diye kodlarız. Sayın hocalarım dersleri de anlattıkları zamanlarda onlar da büyük ihtimalle böyle kodluyorlar. B'nin önündeki sağ tarafındaki i'li ifadelerden karmaşık sayılar bu ifadeye denir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.